Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizleri Kuzey Suriye'ye doğru götürmeyi planlıyorum. Kuzey Suriye'deki e, Ebla kentine doğru gidelim ve oraların tarihine şöyle bir bakalım diyorum. Ama tabii korkmayın, Kuzey Suriye'ye fiilen gitmeyeceğiz. Çünkü biliyorum oralar daha çok yeni karışıklıklardan çıktı. Halen de karışıklıklar devam ediyor. Ama Kuzey Suriye'de e, dinler tarihini gerçekten çok etkileyen e, önemli buluntular var. Bu buluntulardan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü ben ne zaman tabletleri incelesem gerçekten daha önceki bildiğimiz bilgilerin dışında bilgilere ulaşıyoruz. Ve o bilgilere ulaştığımızda da e, tarihin başka türlü aktığını görüyoruz. Dinler tarihinin de aynı şekilde başka türlü aktığını görüyoruz. Önce mesela binli yıllarda geçtiğini zannettiğimiz şeylerin iki bin beş yüzlerde e, çok daha öncesinde yazılmış olduğunu görüyoruz. Yani adım adım aslında her tablet, her e, kitabe, her e, arkeolojik doküman elimize geçtiğinde öğrenimlerimiz, öğretilerimiz biraz daha değişiyor, biraz daha farklılaşıyor. Gerçeklere mi yaklaşıyoruz? Evet, gerçeklere daha çok yaklaşıyoruz. Gerçekleri öğrenmek için adım adım yolunda ilerliyoruz diyebilirim. Bugün de size bu anlamda Ebla tabletlerinden bahsedeceğim. Hani Ebla tabletleri nasıl ortaya çıkartıldı, nereden akıllarına geldi İtalyanların buraya kazmak? Konumuz bu olacak. Başlıyoruz. Evet, yine Kuzey Suriye'nin karışık olduğu dönemler. Osmanlı hükümeti oradan çekilmiş, işte Birinci Dünya Savaşı bitmiş e, ve orada İtalyanlar e, tabir yerindeyse cirit atıyorlar, oralarda geziniyorlar, kazılar yapıyorlar, araştırmalar yapıyorlar. Hazır Osmanlılar da gitmişken meydanı biraz boş buluyorlar ve e, hemen hemen bütün çalışmalarını da bu arada yapmaya başlıyorlar. Şimdi bin dokuz yüz yirmi dört yılında İtalyanlar işte burada kazı yapmaya başlıyor. Burası niye önemli? Tel Mardik diye bir yer var burada. Tel Mardik'te ufak tefek bir şeyler buluyorlar ve buranın kazılmaya değer bir yer olduğunu, yani arkeolojik araştırmaya değer bir yer olduğunu fark ediyorlar ve kazılara devam ediyorlar. E, ve bu kazılarını da bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar, yetmiş dörde kadar sürdürüyorlar. Ve o arada yeni yeni tabletler ortaya çıkartılıyor. Şimdi bu tabletleri de bulunca bir müddet sonra bir bakıyoruz, e, kazılar devam ettirilmiş, yetmiş beşte de ana buluntulara ulaşılıyor. Nasıl bir şey bu? Orada bir saray kalıntısı var, sarayın büyük bir salonu var ve bu salonda çok sayıda on beş bin kadar tablet ele geçiriliyor. İşte bu on beş bin tabletin okunmasıyla beraber, e, biz birçok bilgiye ulaşmış oluyoruz bu bölgede. Tabii önce bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kırk iki tane tablet bulunuyor.
Daha sonra yetmiş beş yılında da on beş bin kadar tablet bulunuyor ve bu tabletler çivi yazısıyla yazılmış, Tanrıça İnanna'ya ithaf edilmiş ve çok sayıdaki bu tabletlerin çözümlemesi de ondan sonra başlanacak. Ondan sonra başlanacak ve bu kraliyet sarayının içerisindeki e, tabletler tarihe ciddi bir ışık tutacak. İşte bu Tanrıça İnanna'ya ithaf edilen tabletlerde bir kraldan bahsediliyor. İblit Lim isimli bir kral ki bu kral Ebla kralı olarak geçiyor. İşte burada bütün e, arkeologlar şöyle bir duruyorlar. Çünkü e, Ebla Krallığı denilen bir krallığı hepsi biliyorlar. E, çünkü Sümer tabletlerinde bu geçiyor, Mısır hierogliflerinde bu geçiyor. E, bu kentin adı işte Akat e, kitabelerinde geçiyor. Birçok noktada Ebla'nın adı duyulmuş fakat e, nerede olduğu, nasıl olduğu hiçbir şekilde bulunamamış, bilinmemiş o güne kadar. Ama burada bulunan tabletlerde Ebla Krallığı'ndan bahsediliyor. Bu çok enteresan bir şey ve çok enteresan bir bulgu olarak karşılarına çıkıyor. O güne kadar Mari keşfedilmiş, Ugarit keşfedilmiş ancak e, Tel Mardik'teki bu e, Ebla Krallığı'nın ilk defa keşfediliyor. E, ve bir de de çok yakın, biliyor musunuz? Yani Güneydoğu Anadolu'nun hemen e, güney kısmında e, Tel Mardik veya işte bu Ebla Krallığı. E, Anadolu'ya da çok yakın bir noktada karşımıza Ebla Krallığı çıkıyor ki bu Ebla Krallığı'nda da inanılmaz ticaret yapılmış e, ve birçok e, şey, her şey hemen hemen e, kayıtlara da dökülmüş. Birçok anlamda biraz sonra bahsedeceğim e, yapılanmalar var burada. E, şimdi onlardan biraz bahsedelim. Tabii bulunan tabletler bize birçok bilgiyi de veriyor. Bir kere tarihsel olarak hangi dönemde yaşadılar ona bakmamız lazım. iki bin altı yüzlerden bin sekiz yüzlere kadar e, Ebla Krallığı'nın sürdüğünü biliyoruz. Yani e, sekiz yüz yıllık bir ömrü olmuş Ebla'nın e, ve bu süre içerisinde de dönemin önemli kentlerinden birisi olmuş. Şimdi biz Sümer'i incelerken bakarız, deriz ki hani Sümer'in etrafında e, aslında medeni e, ülkeler yoktu diye düşünürüz. E, medeniyet yoktu diye düşünürüz. Bunu da neye dayandırırız? Gılgamış'ın efsanelerine, yani Gılgamış destanındaki anlatımlarda Gılgamış Uruk kentinin etrafına surları yaparken der ki etrafta çiğ et yiyen vahşi insanlar var ve bu vahşi insanlardan korunmak için bizim surları yaptırmamız gerekiyor diye anlatır. Biz bu yazılı kaynaklara dayanarak Sümer'in etrafında dört binli yıllarda e, gelişmiş medeniyetlerin olmadığı konusunda e, bir fikrimiz olur. Ancak İşte iki bin beş yüzler civarında, iki bin altı yüzlerde demek ki orada şehir devletleri kurulmaya başladı. İşte Mari olarak, Ugarit olarak, hepsinin de en eskisi olarak Ebla e, krallığını görüyoruz.
Demek ki iki bin altı yüzlerde, iki bin yedi yüzlerde, belki de üç binlerden itibaren yerleşimler başlamış. Ebla Krallığı da faaliyete geçmiş olarak düşünebiliriz. E, ve bütün buradaki e, buluntular da bize bunu gösterecek. Şimdi Ebla Krallığı tabii çevreden de çok saldırıya uğramış. Yani e, Sargon'un, e, Sargonların Akatlar tarafından m, saldırıya uğramışlar. İşte Hititler tarafından saldırıya uğramışlar ve üç defa yanıp yıkılmış. Fakat bu yangınların sonuncusunun bize şöyle bir faydası oluyor. Salonlarında, hani kraliyet e, sarayının salonunda biz bu on beş bin tablete ulaştık ya, bunlar yanmış arkadaşlar. Yanmışlar ve neredeyse tuğla olmuşlar. Onun için de günümüze kadar korunaklı gelmişler ve biz onlardan bu şekilde bilgi alabilmeyi de başarmışız. Tabii Mari'nin, Ebla'nın, Ugarit'in varlığı da bize Sümerlilerin kimlerle ticaret yaptığını gösteriyor. Yani çünkü Sümer'de e, inanılmaz bir tekstil var e, ve ticarete çok e, yatkınlar ve baktığımız zaman da inanılmaz bir şekilde ticaret yapıyorlar. İşte ürünlerinin fazlasını satıyorlar, tekstil ürünlerinin fazlasını satıyorlar. Nerelere satıyorlar diye düşündüğümüzde işte iki bin beş yüz civarında, belki üç binler civarında ortaya çıkan bu kentler ticaretin de kimlerle yapıldığını e, bize bir miktar gösteriyor. Bir başka nokta ise yani Sümerlilerin tam düşüşe geçtikleri dönemlerde Ebla gibi kentlerin ortaya çıkması. Yani hani dört binlerde başlayan Sümerler biliyorsunuz iki bin beş yüz civarında aslında düşüşe geçiyorlar. Yani uygarlıkları, medeniyetleri e, daha düşüşe geçiyor ve biz baktığımızda onların aslında hani hüzünlü dönemleri diye anlatırım ben. Hüzünlü dönemleri başlıyor. Tanrılar gökyüzüne çekilmiş Sümer'de ve hüzünlü bir şekilde Sümer varlığını korumaya çalışıyor. Çok da uzun boylu koruyamayacak ve iki binlerden itibaren de e, Sümer devletleri yavaş yavaş yıkılmaya başlayacak. Sümer kentleri yavaş yavaş yok olmaya başlayacak. E, bir müddet daha yaşamlarını sürdürseler de artık eski güçlerinde de olmayacaklar. Çevrelerindeki bu kentler tabii uygarlıklarını da bir miktar devam ettirecekler. Ticareti de onlar bir miktar e, yönlendirecekler. Eşit kuvvetler kendi aralarında e, savaşlar da yapacaklar. Yani kent devletlerinin birbirleriyle savaşmaları da söz konusu bu arada. İşte mesela Mari ile e, Ebla arasında zaman zaman bu tarz çekişmeler oluyor. İşte mesela e, bunu nereden anlıyoruz? İşte on beş sene vergi veriyor veya işte bir belli bir seneler boyunca da e, vergi vermekten geri duruyorlar. İşte demek ki eşitleniyorlar. Bu tarz dönemlerde tabletleri birer birer geçirilmiş. Yani her şeyi e, aynı Sümerliler gibi aslında her şeyi yazmışlar. E, bunlardan bunlardan e, gelen bilgiler de bize o dönemin ticareti hakkında da bilgi veriyor ki tabletlerin çoğu e, ticaret üzerine ama din üzerine olanlar da var. Birazdan bahsedeceğim.
Tabii Ebla tabletlerinin bir tarafı Eblaca yazılmış, bir tarafı Sümerce yazılmış. Öyle olduğu için biz de Sümerce'ye hakim olduğumuz için rahatlıkla Eblaca'yı da çözmüş oluyoruz. Yine burada dil bilimci Ronzi'nin e, yoğun çalışmalarında karşımıza çıkıyor, anlatımlar var. E, Pettina tabletlerinde de işte daha çok ekonomiden bahsediliyor, ticaretten bahsediliyor. Ama bunun yanı sıra yani yüzde doksanı neredeyse bu konularda olmakla beraber işte yer isimleri, e, bitki isimleri, kuş isimleri, hayvanların çeşit çeşit isimleri, e, aynı zamanda da mitolojik hikayeler, dini hikayeler, e, tılsımlar, büyüler, bütün hepsi yani orada aslında e, adli kayıtlar, yani hukuksal anlamda hakimlerin verdiği kararlar, hemen hemen her şey Sümer'in büyük medeniyetiyle e, böyle eşdeğer gidiyor. E, bu benim yorumum. Yani hemen hemen anlatılan şeylere baktığımız zaman Sümer'deki yoğun medeniyeti aslında Ebla tabletlerinde, Ebla Krallığı'nda da bu yoğun medeniyetin olduğunu düşünüyoruz. E, çünkü öyle gözüküyor. Tabii dini tabletlere baktığımız zaman da e, orada geniş bir panteon görüyoruz. Tanrılar panteonu görüyoruz. Yani inanılmaz bir şekilde Sümer'deki gibi beş yüz kadar tanrı isimlerini görüyoruz ve Sümer tanrıları da başrollerde tabii. Yani hem Enkiler, Enliller, İnannalar, Utular, hemen hemen bütün bildiğimiz Sümer e, tanrılarını bir dini tabletlerde görüyoruz. Yanı sıra kendi krallarını da ve zengin olan kişileri de tabii, zengin olan kişileri ve kendi krallarını da tanrısallaştırmışlar. E, ve e, onlara da bu şekilde tanrı unvanını vermişler. Biraz önce tılsımlardan bahsettim. Tılsımlar da mesela yılan sokmasına, haşere sokmasına karşı, işte zehirlenmelere karşı, işte diş ağrılarına karşı bu tılsımları kullanıyorlar. Tabii bunlar bir de direkt e, Sümer mitolojisindeki e, anlatımları, işte o hani Enki'nin sihirleri, büyüleri vardır ya tıbbi konularda, direkt onları hatırlatıyor ve baktığımız zaman da yani aşağı yukarı benzer medeniyetin e, devam ettiğini de görüyoruz. Tabii tılsımlar da, yani bu dönemde tılsımlar dedik ya, yaralara karşı, işte haşere ısırmalarına karşı kullanılıyor. Kısa kısa minik minik şiirler şeklinde. Biz bunu hem Sümer'de göreceğiz hem sonra Roma döneminde göreceğiz. E, bütün bunlardan da e, aslında şifa aranacak, şifa bulunacak. E, bu tarz tılsımlar kullanılacak. Tabii biz baktığımız zaman Ebla tabletlerinde e, dini motiflerin de çok yaygın bir şekilde verildiğini biliyoruz. İlginç olan eski ahitle olan benzerlikleri, yani eski ahitle ciddi benzerliklerinin olduğunu göreceğiz. E, ve buradaki isimlerin arada bin beş yüz yıllık bir e, fark olmasına rağmen yine e, eski ahitte geçen isimlerin burada da geçtiğini göreceğiz. Yani Hazreti Davut, İsmail, e, Hazreti İbrahim e, ve e, hani e, işte İshak veya işte e, İsrail ismi, bütün bu isimleri e, burada da Ebla tabletlerinde de dini motiflerin içerisinde göreceğiz. Ve eski ahitte gördüğümüz Hazreti İbrahim'in Harran'dan çıktıktan sonraki gezdiği beş kentin aynısının e, yine bu Ebla tabletlerinde bir elçinin Harran'dan çıkıp beş kenti gezmesini say- saymalarıyla hemen aynı olduğunu da göreceğiz. Tabii bunlar e, dinler tarihi anlamından insanları e, hani e, meraka sürükleyen, o, o konuların daha fazla incelenmesini sağlayan veya e, o yönde insanları teşvik eden e, yazılar olarak karşımıza çıkacak. Aynı zamanda e, biz baktığımızda yine e, Ebla tabletlerinde Ad kavminden, Semud kavminden, yani Kur'an-ı Kerim'de geçen Ad kavmi, Semud kavminin de İrem şehrinin de yine e, bu tabletlerde geçtiğini göreceğiz. Dünyada da ciddi bir yankılanmaya sebep oluyor Ebla tabletlerinin ortaya çıkması. Ee, özellikle Amerika'da çok ciddi olarak bekleniyor hani bunun sonuçları nasıl olacak diye. Özellikle Yahudi gazetelerinin sahipleri e, bu konularda Suriye üzerine baskı yapıyor. Yani hani e, neden e, bize bu e, çözümler verilmiyor, bir an önce ortaya çıkartılmıyor diye. E, tabii İtalyan ekip de güç durumda kalıyor. Çünkü e, biliyorlar ki hani Suriye yönetimiyle ters düşmeleri halinde belki kazılara devam edemeyecekler. O nedenle e, işte Suriye hükümetinden yana bir takım açıklamalar yaparak ortalığı biraz yumuşatıyorlar ki kazılara devam etsinler diye. E, ve de tabii e, bu e, olması gereken de bu ve kazılar o sayede devam etmiş oluyor. E, bu hafta da bu kadar diyorum. E, gelecek hafta görüşmek dileğiyle.